Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sevgili on ikinci sınıflar, sizin için hazırlanmış olan birinci dönem birinci yazılı coğrafya sorularıyla karşınızdayım. Hemen sorularımıza geçelim. sekiz tane klasik sorumuz var arkadaşlar. Dikkat edin, bunlardan muhtemelen dördü beşi en kötü çıkacak arkadaşlar. Hepsi de çıkabilir. Devam edelim. Kuraklığın sonuçlarından beş tanesini yazınız demiş arkadaşlar. Şimdi kuraklık sonucuyla ne meydana gelir? En basitinden yiyecek kıtlığı oluşmaz mı arkadaşlar? Değil mi? Yiyecek e, kıtlığı meydana gelebilir. Sonra enerji e, azalması meydana gelebilir mi? Evet, enerji azalması ifadesini yazalım. Enerji azalır. Yoksulluk, değil mi arkadaşlar? Yani yoksullukta bir artış meydana gelir. Yani yoksulluk artar ifadesini kullanırsak daha doğru olur. Hayvan türlerinde azalma olur mu arkadaşlar? Değil mi? Soyu tükenen hayvanlar meydana gelir. Hayvan türleri türleri e, ne diyoruz? Azalır ifadesini kullanabiliriz. Tarım ve hayvancılıkta verim düşer arkadaşlar. Hayvancılıkta verim düşer. Tamam. Kuraklığın sonuçlarından beş tanesini yazdık mı? bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Bu kadar yazsanız yeterli arkadaşlar. Alırsınız beş puanı. Küresel iklim değişiminin nedenlerini yazınız. Yine madde madde yazalım arkadaşlar. Mesela nedir? En basiti fosil yakıt kullanımı. Değil mi? Fosil yakıt kullanımı. Sonra ormansızlaştırma. Ormanların kesilmesi arkadaşlar. Ormansızlaştırma. Daha sonra tarım uygulamaları. Tarım uygulamaları. Yani bilinçsiz tarım uygulamaları arkadaşlar. Bilinçsiz bırakılan atıklar. Şehir ısı adaları. Tamam, şehir ısı adaları. Küresel iklim değişiminin nedenleri içerisinde gösterebilirsiniz arkadaşlar. Tamam, devam edelim. Evet, günümüzde de e, karşısına çok çıkan Paris İklim Anlaşması. Paris İklim Anlaşması'nın amaçları nedir arkadaşlar? E, sera gazı salınımını azaltmak. Yazalım hemen. Sera gazı salınımını azaltmak. Yani Paris İklim Anlaşması ne için yapılmıştı? Küresel iklim değişikliği müdahale için yapılmıştı değil mi arkadaşlar? Daha sonra sıcaklık artışının iki santigrat derece altında kalmasını sağlamak. Sıcaklık artışının iki santigrat derece altında kalmasını sağlamak. Kalmasını sağlamak dedik. Çevreci sürdürülebilir ekonomi politikalara önem vermek diyeyim. Şöyle diyelim. Sürdürülebilir Ekonomi politikalarına önem vermek. Politikalarına önem vermek. Evet, bu kadar yazarsanız arkadaşlar bu yeterli gelecektir sizlere. Devam edelim. Dördüncü soruya geçelim hemen. Karbondioksit salımın, e, karbondioksit salınımında çevreye en fazla zarar veren ülkelerden beş tanesini yazınız demiş arkadaşlar. Hemen yazın şuraya Çin. Daha sonra ikinci sırada Amerika Birleşik Devletleri gelir. Üçüncü sırada ise Hindistan gelir arkadaşlar. Dörtte Rusya, beşte ise Japonya gelir arkadaşlar. Ama birinci sıra Çin, Amerika, Hindistan, Rusya ve Japonya karbondioksit salımında çevreye en fazla zarar veren ülkeler konumundadır arkadaşlar. Devam edelim beşinci sorudan. Şöyle neredesin beş? Ne diyor beşte? Küresel iklim değişimini azaltmak için insanların bireysel olarak yapması gereken şeyler nelerdir arkadaşlar? Mesela en basitinden şöyle diyelim. Mesela su kaynaklarını tasarruflu kullanmak diyelim. Su kaynaklarını tasarruflu kullanmak. Tasarruflu kullanmak. Tamam. Dedik. Geri dönüşüm. Geri dönüşümü arttırmak. Geri dönüşümü arttırmak. Arttırmak. Tamam. Sonra az enerji tüketmek diyelim arkadaşlar. Az enerji tüketmek. Daha sonra mesela enerji kaynaklarına şöyle diyeyim. Hangi enerji kaynaklarına? Çevreci enerji kaynaklarına yönelmek ya da alternatif enerji kaynaklarına yönelmek de diyebilirsiniz. Kaynaklarına yönelmek. Yani fosil yakıt kullanımını aza indirmek de diyebiliriz arkadaşlar burada. Sonra ormanları korumak. Ormanları korumak diyebiliriz. Başka başka ha, binalarda ısı yalıtımı arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Binalarda e, ısı yalıtımı yapmak. Tamam. Bu kadar yeter arkadaşlar. Bunlardan işte size muhtemelen hocanız üç veya dört tanesini ister. E, biz burada altı tane yazdık. Bunları yazdığınız zaman puanı kaparsınız. Devam. altıncı soru. Kentleşmeden kaynaklanan sorunlar nelerdir? Arkadaşlar direkt mesela kentlerde ne var? Öncelikle plansız kentleşme. Yani plansız kentleşme ya da çarpık kentleşme diyebiliriz arkadaşlar. Artı mesela buna ne diyoruz? İşte gece e, kondulaşma ifadesinde kullanabilirsiniz. E, işsizlik değil mi? En büyük şeylerden birisi işsizlik artışı diyebiliriz arkadaşlar. Ve yine tabii ki olmazsa olmaz bir trafik sorunu. Yani büyük şehirlerde bu çok fazla. Trafikle beraber ne karşısına çıkar? Bir gürültü kirliliği oluşur değil mi? Yani zar zar zor zor korna sesleri vesaire. Ee, güvenlik anlamında ne meydana gelir? Bir azalış olur arkadaşlar. Güvenlik azalışı. Yani burada kentleşmeden kaynaklı, yani doğru dürüst yolda yürü bir bakıyoruz. Mesela şu an insanlar sinirli trafikte sağda solda çok fazla e, görüyoruz arkadaşlar, değil mi bunların? Daha sonra genel olarak ne artar? İşte çevre sorunları artar ifadesini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tamam. Gelelim yedinci soruya. yedinci soru. Teknolojinin doğa ve insanlar üzerindeki olumsuz etkilerinden beş tanesini yazınız demiş. Teknolojide arkadaşlar yine tamam, teknoloji işsizliği e, yine ne yapıyor burada? Arttırıyor arkadaşlar. İşsizlik artar. Yani insan gücüne olan e, artık şey azalıyor. Değil mi? Önem azalıyor ve işte robotlardır, teknoloji, işte bilgisayarlar yaptığı için yani burada on kişinin yaptığını artık bir kişi yapıyor. Bu yüzden ne yaptı? Doğa insanlar üzerindeki olumsuz etkilerden e, insanlar üzerindeki olumsuz etkilerden birisidir bu. Daha sonra mesela insanlarda sosyal ve psikolojik sorunlar ortaya çıkar. Psikolojik sorunlar. Sorunlar ortaya çıkabilir arkadaşlar. Değil mi? Daha sonra yine insan ne yapar? Doğal kaynakların hızla tüketilmesine sebep olur. Doğal kaynakların hızlı tükenmesi diyelim. Tamam, doğal kaynakların hızlı tükenmesi. Bitki ve hayvanlar ne olur? Bitki hayvanlar zarar görür arkadaşlar. Bitki hayvanların zarar görmesi diyelim. Daha sonra çevre sorunlarında tabii ki ne olacak? Çevre sorunlarında artış meydana gelecektir arkadaşlar. Bu kadar yazmanız yeterli. Devam edelim. Projelerden. Güneydoğu Anadolu Projesi'nin amaçları nelerdir arkadaşlar? Yine bütün projelerde olduğu gibi hemen diyelim mesela burada da arkadaşlar şöyle diyelim. Kır ve kent alanların altyapısını geliştirmek. Kır ve kent altyapıyı geliştirmek. Tamam mı? Geliştirmek. Daha sonra bölgesel refahı bölgesel refahı arttırmak. Yani refah düzeyini arttırmak. Yani ya da diğer bölgelerle şöyle diyelim. Diğer bölgeler ile arasındaki ekonomik ekonomik farklılığı azaltmak. Farklılığı azaltmak. Tamam. Başka ne diyebiliriz arkadaşlar? Konut ihtiyacı karşılamak. Bak bunu unutmayın. Konut ihtiyacı karşılamak. Tamam. Ee, sanayi, maden, tarım, ormancılık, turizm gibi enerji alanı şartları iyileştirmek diyelim. Şöyle yazalım. Şöyle sanayi. Arkadaşlar maden diyelim. Tarım, turizm gibi e, alanlarda şartları iyileştirmek diyelim. Gibi alanlarda Şartları iyileştirmek. Tamam. Yani bu arkadaşlar Güney Doğu Anadolu Projesi'nin amaçlarından, amaçlarındandır. Şimdi mesela burada barajların yapılması vesaire bunlar e, daha sonra arkadaşlar bunun içerisinde. Tamam. Şimdi tabii eğitim seviyesini yükseltmek de hani bütün projeler arasında var. Onu da yazalım. Bölgedeki eğitim seviyesini yükseltmek. Tamam. Klasik sorularımız bitti arkadaşlar. Şimdi devam edelim diğer sorulardan. Evet, bir tablo verilmiş. Ne diyor? Aşağıdaki tabloda verilen ekstrem olayların kökenini örnekteki gibi işaretleyiniz. Deprem ne kökenli? Jeolojik kökenli. Devam edelim. Heyelan ne kökenli arkadaşlar? Jeomorfoloji kökenlidir. Yani yerin yapısıyla alakalı bir durum. Sel ve taşkın ne kökenlidir arkadaşlar? Şöyle bakıyorsun, astronomi, jeoloji, meteoroloji, hidrometeoroloji kökenlidir arkadaşlar. Sel ve taşkın. Ekstrem sıcaklıklar nasıl kökenlidir? Meteoroloji kökenli. Meteor düşmesi, astronomi, volkanik patlama ise jeolojik ya da jeoloji kökenli diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, devam edelim onuncu soruya. on. Aşağıdakilerin ait olduğu kalkınma projelerini örnekleyip işaretleyiniz. Sivas nerede? D A P, yani Doğu Anadolu projesinde. Yozgat nerede arkadaşlar? K O P, Konya Ovası projesine sonradan dahil edilmiştir arkadaşlar. Yozgat. Karabük, e, Zonguldak Bartın Karabük projesi, Z B K, Zile Baskaç. Samsun nerede arkadaşlar? Samsun iki tane projede işaretleyebilirsiniz. Samsun ilk etapta Yeşilırmak Havza Gelişim Projesi'ndeyken yine şu anda da iki projede yer alır. DOKAP'ta yani Doğu Karadeniz projesinde de yer alır Samsun arkadaşlar. Şanlıurfa nerede? GAP'ta Güney Anadolu projesi. Gümüşhane sadece DOKAP'ta yer alır arkadaşlar. Tamam. Devam edelim. on birinci sorudan. Tablodaki özelliklerin hangi yerleşime ait olduğunu örnekteki gibi gösteriniz demiş arkadaşlar. Örnekte ne diyor? Mesleki, sosyal ve ekonomik özellikler, kentsel yerleşme, kırsal yerleşme. Mesleki uzmanlaşma vardır. Nerede? Bu kentlerde. Gazete, dergi ve kitap okuma oranları yüksektir. Nerede? Tabii ki kentsel yerleşmelerde. Spor alanları ve organizasyonlar daha fazladır. Nerede? Kentsel alanlarda. Eğitim, sağlık ve altyapı hizmetleri yetersizdir. Maalesef kırsal alanlarda. Tiyatro, sinema, konser gibi kültürel olanaklar fazladır. Nerede? Kentsel yerleşmelerde. İ M C yani işlerin bir el birliğiyle yapılma usulü yaygındır. Nerede? Kırsal yerleşmelerde arkadaşlar. Tamamdır. Devam edelim on ikinci sorudan. Şimdi on ikinci soruda boşluk doldurma. Yukarıda verilenleri, terimleri dolduracağız arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde boşluklara yukarıda verilen kelimeleri örnek gibi yazınız. Ne diyor? Yeryüzünün çok soğuk olduğu durumda yağan yağmuru yere düşer düşmez donmasıyla buz fırtınası meydana gelir. Tamam. Daha devam edelim. Ne diyor? B'de saatte yüz on sekiz kilometre daha fazla hızla kendi etrafında dönerek esen rüzgarlara ne denir arkadaşlar? Fırtına ya da böyle tropikal rüzgar. Burada kim var? Tropikal siklon. Yazalım buraya. Tropikal Siklon. Tamam. C. Sıcaklığın artması ve yağış miktarının düşmesi sonucu ne meydana gelir arkadaşlar? Kuraklık meydana gelir burada. Devam edelim. Nokta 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 nokta. Okyanus ve deniz seviyesinin yükselmesine neden olur. Ne olursa okyanus ve deniz seviyesi yükselir arkadaşlar. Buzullar erimesiyle değil mi? Buzul erimesi. Şöyle buzul erimesi, bu da gitti. Tarımda suyun, suyun bir boruyla bitkinin kök bölgesinde damlalar halinde verilmesine damla sulama sistemi. Bak, damla sulama sistemi. E geriye ne kaldı? Karbon ayak izi kaldı. Enerji tüketimi, ulaşım, ısınma veya satın alınan ürünlerin üretim ve dağıtımı sırasında atmosfere salınan sera gazı miktarı karbon ayak izi e, olarak ifade edilir arkadaşlar. Tamam. Evet, devam edelim. on üçüncü soruda diğer terimlerle alakalı ve yirmi puanlık soru arkadaşlar. Bu da. Şimdi yapay zeka, şehir ısı adası, dikey çiftçilik ve uzay madenciliği hakkında sizden bilgi istiyor ve bunları kısaca açıklamanızı istiyor. Şimdi arkadaşlar yapay zeka ne? Şimdi yapay zekayı biliyorsunuz bilgisayarlar, işte şu an işte telefonlarınızda vesaire her yerde var. Ee, şöyle diyoruz mesela insan varlığında, mesela insan değil ama insan varlığında gözlemlediğimiz, gözlemlediğimiz, şöyle tırnak içinde yazayım, akıllı davranış. Yani akıllı telefonlar, akıllı bilgisayarlar diyor işte bu o aslında arkadaşlar. Yani e, akıllı davranış olarak adlandırılır diyelim. Akıllı davranış olarak adlandırılır. Şimdi mesela bu ne yapıyor? Ee, konuşanı anlıyor değil mi? Mesela ne var işte iPhone'da Siri, Google Asistan vesaire gibi şeyler. Mesela Siri, şöyle diyelim Google Asistan. Şimdi bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Konuşulanı anlar. Konuşulanı anlayarak cevap verir. Mesela yapay zeka cevap verir. Sonra mesela ilgili komutları yerine getirir. Mesela diyoruz ki mesela şunu ara, bunu ara gibi. İlgili komutları yerine getirir. Şimdi mesela bazen diyoruz ki mesela bana şaka yap falan gibilerinden. Neyse bu kadar yeter. Şehir ısı adası. Şimdi ısı adası dediğimiz olay nedir arkadaşlar? Şimdi bir şehrin çevresinin kırsal alanlara göre daha sıcak olması. Şehrin çevresine göre daha sıcak olması. Tamam. Şehir ısı adası bu. Yani aslında neye göre? Kırsal alanlara göre daha sıcak. İşte bunun sebebi nedir arkadaşlar? Şöyle parantez yazarım. Betonarme, beton Erme yapılar diyelim. Ya betonarme yapılar. Devam edelim. Dikey çiftçilik. Dikey çiftçilik ne arkadaşlar? Şimdi buna aynı zamanda şöyle diyebilirsiniz. Dikey tarım da denir diyelim. Tamam, dikey tarım da denir. Yani burada şehir merkezinde yapılır. Şehir merkezinde binalarda yapılır diyebilirsiniz arkadaşlar. Dikey çiftçilik. Ya bu kadar açıklama yeter. Yani hangi teknikler kullanılır? İşte modern teknikler kullanılarak yapılır. İşte modern teknikler kullanılır demeniz yeterli. Tamam. Uzay madenciliği. Şimdi uzay madenciliği de ne var? İşte kuyruklu yıldıza, şuna, aya, Mars'a vesaire gibi şey gidip oralardan işte maden, ona dayalı işte madencilik metodu arkadaşlar. Ya da daha çok bizi ilgilendiren kısım şu. Uzaydaki özellikle asteroidlerden tamam maden elde etmek için maden elde etmeye dayalı madencilik dememiz yeterli gelir arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere diliyorum arkadaşlar. Bu arada yazı için kusura bakmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.